Şimdi Kur'an-ı Kerim'in birçok ayeti maalesef gizlenmiştir. Birçok Müslümanla ayet okuduğunuz zaman ya şimdi onun zaman değil, şimdi okuyup da ortalığı karıştırma gibi şeyler söyler, böyle rahatsız olur. Min ba'di ma beyyennâhu linnâsi fil kitab. Bu kitapta onu insanlara biz açıkladıysak vakti gelmiştir demektir diyor. Değil mi? Ayet öyle diyor. Ondan sonra gizleyenler. Ulaike yel'anuhumullah. Allah onlara lanet edecektir. Yani Allah onları dışlayacaktır. Ve yel'anuhumul la'inun. Lanet edecekler de onlara lanet edecek. İnsanlar da dışlayacaktır. Melekler de dışlayacaktır ki gelecek onlar aşağıda. İllellezîne tâbû ve aslahû ve beyyenû. Ama tevbe eder, durumunu düzeltir ve ayetleri açıklarsa o başka. Feulâike etûbü aleyhim. Ben onların tevbesini kabul ederim. Ve enet tevvâbur rahim. Ben tevbeleri çok kabul ederim. İkramım da boldur. Ama şimdi o gizleyenlere ne diyor Allah? Bakın. Mehmet Bey dikkatle bak. Gizliyor. Allah'ın ayetini göstermek istemiyor. Bu falanlar için, bu filanlar için. Bir ayet okuyorsun diyor ki o müşrikler için. Ha iyi ya işte, sen durumun ona uyuyorsa anla ki sen de onlardansın. Tamam. Elbette müşrikler için. Durumu ona uyan o ayetin grubuna girer. Yoksa insan anasından ne müşrik doğar ne kafir doğar yani. Müslümanlığı kabul edecek şekilde doğar. İnnellezîne keferû, o kimseler ki kafir olmuşlardır. Yani ayetleri görmezlikten gelenler için söyleniyor. Onlara kafir diyor Allah bakın. Ve mâtû ve hum kuffâr. Bu halde ölürlerse ulaike aleyhim lanetullah. Allah'ın laneti onların üzerindedir. Yani Allah onları dışlayacaktır. Vel melâike, melekler, meleklerin laneti de onlar da dışlayacaktır. Ve nâsi ecmaîn ve tüm insanların laneti. Halidîne fîhâ, sürekli o lanet altında kalacaklardır. Sürekli dışlanmış olarak kalacaklardır. La yuhaffefu anhumul azab, onlardan azap hafifletilmeyecektir. Ve lâ hum yunzarun, onlar gözetilmeyeceklerdir de.
Ve ilahukum ilahun vahid. Sizin ilahınız bir tek ilahtır. La ilahe illahu. Ondan başka ilah yoktur. Er-Rahmanur-Rahim. Rahmandır ve Rahim'dir. İyiliği sonsuz, ikramı boldur. Demek ki Allah'ın ayetlerini gizlemek de neymiş? Kafirlik alametiymiş. Ya, te, ya açıklayıp tevbe etmek gerekecek ya da o şekilde ölürse Allah da onu dışlayacak, insanlar da ve melekler de.
Hocam <clears throat> şimdi ayetleri okuyoruz. İnsan biraz dinledikten sonra bakıyorum ki ya sorunuyla ilgilenmeye başlıyor ya başka bir şeyle ilgilenmeye başlıyor. Yani Allah'ın ayeti okunurken sanki görmek istemez gibi, kaçar, kaçmak ister gibi başka böyle fikirlere
Evet, şimdi şimdi Mehmet Bey diyor ki Allah'ın ayetlerini okuyoruz diyor.
yöneliyor.
Hemen adam bir başka meşguliyet buluyor. Ya şey, dükkandaysa raflar düzeltmeye kalkıyor. Ne zaman gideceksin diye. Ya efendim çocuğuyla torunuyla meşgul oluyor ya başka, hep başka taraflara kayıyor. Şimdi bunun cevabını Kur'an'dan okuyayım sana. Hiç ben, ben cevap vermeyeyim. Bak neymiş. En'am suresinin baş tarafını bir açın. altıncı surenin dördüncü ayet. Ve mâ te'tîhim min âyetin min âyâti rabbihim. Onlara Rablerinin ayetlerinden bir ayet gelmeye görsün. Allah'ın ayetlerinden bir ayeti onları okumaya gör. İlla kânû anhâ mu'ridîn. İlle de ondan yüz çevirirler. Oldu mu cevap? Bismillahirrahmanirrahim.